Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kanalımız yani Çılgın Oyun kanalındayız. Arkadaşlar benim adımı değiştirmem lazım arkadaşlar. Siz bulun yani. Ben bir ad bulamıyorum kanalımı, kanalıma. He arkadaşlar yani birlikte kanalımıza. Arkadaşlar kanalımıza bulmak istiyorsanız bir ad koyun. Çünkü arkadaşlar ben Çılgın Oyun kanalı yazıyorum ve başkaları çıkıyor ve benim adım çıkmıyor arkadaşlar. Zor bulunur. Bir böyle bir ki, kimse yapmamış bir adı koyak arkadaşlar. Her neyse bunların hepsini bırakak. Şimdi oyunumuza geçelim. Minecraft'ta Minecraft'ta yani Minecraft'ta nasıl nasıl bir durun kaç dakika olmuş? Bir dakika. beş dakikasına yaşarsın. Bunu öğreteceğim. Arkadaşlar en ilk en ilk zombi saldırmasın diye ne yapacaksın? Durun oyunumuza devam devam. Adını koyalım. Arkadaşlar burayı ne koyak? X X koyak. X X X X Ali Ali koyak. X X X X Ali. Ne oldu böyle? Karışık oldu. Boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar şu oyuna giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar beş dakikasına yaşamamız gerek. Yani beş dakika. Arkadaşlar biz he arkadaşlar e, videoyu biliyorsanız o videoda zombi ikide bir bizim yanımıza arkadaşlar. En ilk kendimize bir barınak hazırlamamız lazım. Çünkü zombi geliyor ve her şeyimizi yıkıyor. Bir de arkadaşlar tavşan mavşan var ha. <laughs> Arkadaşlar en çok... Aa! Aa geçi! Tavuk mu geçi mi? Tavuk! Arkadaşlar bakın. Bakın bakın şerefsiz ne yapıyordu bak zombi. Arkadaşlar zombi seni gördüm artık bırak baba. Arkadaşlar zombi orada. Arkadaşlar sessizce gidelim.
İki tane. İki tane. Üç tane. Bir sürü var arkadaş. Kaç! Görmediler beni. Arkadaşlar biz paramızı hazırlayak ve kaçak ve evimize gi Biz baranak hazırlayak kendimize ve eve giriyorlar mı giremiyorlar mı bunu test edeceğiz arkadaşlar. Test edeceğiz birlikte. Eve giriyorlarsa giriyor, giremiyorsalar da giremiyor. Ama ben eminim arkadaşlar eve girecekler. Ama böyle bir sağlam ev yapacağız ve sonra kaçacağız arkadaşlar. Ve bizi takip edip evimize gire- girmeye çalışacak. Bunu bugün biz birlikte bunu test edeceğiz sizinle. Sizlerle. Arkadaşlar. Depomuz bomboş. Elbise de yok. Burada da yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Biz neden böyleyiz? Dünya mı? Görev mörev yok mu ya? yirmi tane taş yeter mi arkadaşlar? Yok. Yoksa yüz taş mı toplayak? Kaç dakika oldu? O beş dakikadan fazla oldu arkadaşlar. Bugün tam istediğimiz zaman. Yani ben videoyu o bizi tutana kadar videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hepsi bu taşla yapacağız. Sağlam taş çünkü zor bitiyor. Yemek de yok arkadaşlar. Acıkır bu. elli tane taş toplayak bence arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar evi tam burada yapacağız. Başladık. Tamam. Hala. Biraz küçük yapak evi. Niye koyamıyor? Allah Allah. Hala. No. Akıllı. Arkadaşlar bir tane geldi değil mi? Hmm. Bir taneymiş ya. Lan oğlum. Et, et dibimden geçiyor. Allah'ıma et dibimde geçiyor. Et dibimde geçiyor. Dibimde geçiyor et. Et dibimden geçiyor. Bu kadar evin mesa mesafesi. Üstten atlayıp ve pencere yapacağız kendimize. Çünkü göremeyeceğiz onu. Orada bir şey var.
He, yani gel beni ye diyorsun ha. Şimdi <laughs> geleceğim yiyeceğim lan. Mev. Hello. Arkadaşlar Minecraft ilk, ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Yani bir burada oynadım ve bir bir başka videoyla oynadım. Yani sizler için Minecraft seven oldum. Herkes diyor Minecraft güzel. Ama ben arkadaşlar param olmadığı için yani parasızı indirdim. Paralıyı, e, paralıyı başka bir gün indirdik arkadaşlar. Yani Allah nasip ederse kanal, kanalımız abone çoğalana kadar. Ya oğlum sen neden böyle sinir ediyorsun beni? Taş lazım da taş getiririz. Taş lazım derse getirmem oğlum. Adam oluyor. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Yetmez mi böyle ev? Çatısı bu kadar. Tamam. Şimdi bir delik atacağız ve içinden <laughs> gireceğiz. Ah, ah. On, on, on altı tane kaldı. Oh. Tavuk yek mi lan? He, az sonra tavuk öldürmüştüm. Midesi delmiş. He arkadaşlar, yayın yapmadan önce bir tane öldürdüm. Hadi be. Bak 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 bak. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Oo, yedi dakika. Güzel güzel. Arkadaşlar bence ben videoyu durdurup evi yapıp size göstermek. Sür- sürpriz olsun. Arkadaşlar evimi yaptım ve bu şekilde biraz küçük oldu. Ama kusura bakmayın. Yani bu <laughs> seferlik dört taşım kaldı. Yani bir atlamak için ve bir atlamak için daha bir tane daha yapalım. Ne yap ya? Aa, şimdi nasıl atlayacağım? Ya arkadaşlar ben bunu hiç, hiç çözemedim ya. Atlayamıyorum. Hı. Arkadaşlar akşam oldu. Çok kötü bir şekilde evin şahanesi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar havuz orada. Kendimizi gösterip uçacağız evimize.
Lan gelsene korkak keçi. Gelsene lan, ne bakıyorsun? He? Gelsene. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim geliyor. Allah'ıma geliyor. Ulan evim nerede? Evim nerede? Allah için. Kız. Püf. Ev. Ulan ben yapacağım işi sıçayım. Öldük. Ev ev ev. Lan gir lan. <laughs> Arkadaşlar bayağı korktum. Orada okçu var. Ya silah yok mu bende? Ha varmış. Vay arkadaşlar varmış. Kutularda bulursun diyor. Oğlum ne kutusu? Beni kutuyla karıştırma ya. <laughs> Zombi orada mı? Ulan öl lan, öl lan. Sen öldürmeden ben yaşamak yok bana. Öldürdü lan bana. Ha zombi, bak, kocası mı geliyor ne? Siktir. Ulan siktir. Kaç lan. Evim evime kaç.
Geliyor. Oh, no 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 no. Oh, silah aldım. Oh, silah aldım. Bir de kılıç aldım. Silah aldım arkadaşlar. Oğlum iki ok kalmış. Sabaha bekleyemeyiz mi? Sabah nasıl yapacağız? Sabah de. Sabah. Tamam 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 olmuyormuş. Geldi hemen. Gördü ben ya. Hemen gördü ben arkadaşlar. Elimdeki kemik mi? Kemikmiş lan. Okla vururum şimdi ben. Arkadaşlar öldük ya. Bir sürü cephanelerim vardı. Ama olmaz ki böyle. Yeni okçu varmış. Aa, orada, orada. Orada bir elinde bir şey var. Oğlum o silahları nereden biliyorsunuz oğlum, bana da verin lan.
Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar videomuz. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki sefere, bir dahaki videoya da daha eğlenceli ve daha komik ve daha her şeyli videola karşınızdayız. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.